Engin abi, merhaba.
Evet canım benim. Merhaba kardeş, hoş geldin.
Bir ilke imza attık galiba.
Evet, bugün bir ilke imza attık.
Daha önce böyle bir şey yaptık mı?
Hep talep vardı ama bu araçlara özel çerçeve çıkmıyordu. Biz bunu nasıl yaptık? Biz ithalatçı değiliz.
Evet, değiliz.
İthalatçı arkadaşlardan bir tanesinden böyle bir talepte bulunduk.
Hı hı.
Kırmadı bizi. Kalıplarını aldı. Çerçevesini yaptırdı. Getirdi. 10 numarada yerine tam oturuyor. En ufak bir boşluk falan hiçbir şey yok. Sallanma, silkenme bu tabi asılırsan gelir de. Yani 10 numara yerinde şey yok. İlk gelen cihazlarda tabii 2010-12 kasa sembolleri artık ekran yapabiliyoruz.
Bundan sonra sembol araçlara böyle ekranlar yapıyoruz.
Direksiyona kadar her şeyini çalıştırıyor. Buradan göster abicim.
Şöyle şu şekilde.
Orijinal direksiyonu normalde bu araçlarda Android'de problem oluyor. Aparat falan olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da biz orijinal direksiyonu çalıştırdık.
Bunların hepsini çözdük.
Geniş açılı geri görüş kameramızı falan her şeyin montajını yaptık. 10 numara çalışıyor şu anda her şeyimiz.
Eline koluna sağlık abi.
Arkadaş da uzaktan geldi biraz. Kırklareli'nden geldi. Bizi tercih ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Eşiyle beraber gelmiş. Ablamız, misafirimiz hepsi. Biz onlara çayını, çorbasını, yemeğini ikram ettik. Onlar yemeğini yerken biz montajımızı bitirdik. Güle güle kullansın. Bizi tercih ettiği için tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullansınlar.
Eline sağlık abi. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeş.